Tek başına kostüm bir işe yaramaz.
Uzayda kimse seni duyamaz anne.
Tamam, o zaman ben de yemek pişirmem.
Neden?
Hani beni duymazdın? Seni yaramaz. Sana tek başına kostüm işe yaramaz demiştim. Uzayla ilgili bilgi edin. Senden gezegenlerin isimlerini saymanı isterlerse ne olacak?
Haklısın.
Hey, bunun kollarını ayarlamalıyım. Bekle, şimdi hallederim.
Baksana, düğmeler eşit mesafede değil.
Merak etme, kostümünü mikroskop altında incelemezler. Elini ver.
Anne, mükemmel olmak istiyorum. Lütfen anne.
Babana söyle, bu işin uzmanı o. Elimden geleni yapıyorum, fazla konuşma. Bunu giy, tamam mı?
Hayır, giymeyeceğim. Her tarafım kaşınıyor.
Senden hamal olmanı istemiştim. Kalemle sakal çizerdim. O zaman bu kadar mızmızlanmazdın. Sadece sahnede biraz kaba davranacaktın. Ama hayır, saatlik kirası 600 rupi olan uzay kıyafeti giymek zorundaydın.
Ama ne yapabilirim? Beni kaşındırıyor.
Demek gerçek astronotlar da kaşınıyor. Kıyafetlerini çıkarmıyorlar. Tanrı'ya dua edip oturuyorlar.
Ama çok kaşınıyorum anne.
Abir! Tamam, sen nasıl istersen.
Kaşımalıyım.
Yapma. Kıpırdayıp durma. İğne şimdi bir yerine batacak. Dur. Kıpırdama diyorum.
Anne.
Tamam, önemli değil. Abir.
Anne.
Abir.
Üzgünüm, benim yüzümden anne.
Hayır, annene bir şey olmadı.
İşte. Canını yakacak biraz. Benim yüzümden. Canın yandı.
Hayır, seninle ilgisi yok. Canım oğlum. Benim oğlumun her tarafından zeka fışkırıyor. Ama ağlamak yok. <laughs> Şimdi beni boş ver ve yarışmaya odaklan, tamam mı?
Yani kostüm giydim diye astronot olmayacağım.
Peki ileride ne olmak istiyorsun?
Doktor. Büyüyünce doktor olacağım. Abir, Abhinav Sharma. Yaşasın.
Doktor Abhimanyu Birla.
Siz doktor musunuz? Yani gerçek bir doktor. <laughs> Doktorluk kutsal bir meslek. Hayat kurtarıyor.
Hayır, lütfen büyütme, öyle deme. Doktorum, cerrah, kalp cerrahı.
İyi de bunların ikisi ayrı şeyler mi?
Evet. Her doktor cerrah olmaz ama her cerrah doktordur.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım. Ama sizin gibi bir adam böyle söylüyorsa mutlaka doğrudur. Lütfen binin efendim.
Ben öne oturayım mı?
Tabii, neden olmasın?
Ayrıca kapımı kendim açabilirim.
O kadar güzel konuşuyorsunuz ki basit kelimelerin bile çok derin anlamları varmış gibi hissediyorum. Hangi kitaptan konuştuğunuzu bilmiyorum. Her neyse, hadi buyurun lütfen. Özür dilerim. Kapı sıkışmış, geciktim. Bazen o kapıdan içeri giriyorum.
Bu oğlun mu?
Hayır, oğlum değil. O benim hayatım. Kalbimin resmi efendim. Röntgeni değil. Yani oğlumu kalbimde yaşatıyorum. Abir. Sizin çocuğunuz var mı?
<laughs> Ruhi.
Vay canına. Kızınız gerçekten çok güzelmiş.
Hayır, o benim kızım değil, benim hayatım.
Bu arada benim Abir 5 yaşında.
Ne? <laughs> Ruhi yakında 6 yaşına basacak. En çok sevdiği şey ise kelebekler. O da bir kelebek gibi etrafta uçuşuyor.
Benim Abir de en çok yastıklara ilgi duyuyor.
Ha, yastıklara değil, yıldızlara. Üzgünüm, yanlış söyledim. O kadar çok seviyor ki her yere yıldız çiziyor. Çamaşırına bile yıldız çiziyor.
<laughs> Bizim evde her şeyde kelebek var. Hatta hastanede iş belgelerinde bile var. Bunun yüzünden sürekli azar işitiyorum.
Abir şimdiye dek okulda hiç azar işitmedi. 5 yaşında ama yaşına göre ileri sınıfların kitaplarını okuyor. Yıldızları o kadar çok seviyor ki ileride onun ismini takım yıldızlardan birine verme ihtimalleri gerçekten çok yüksek.
Ruhi ise ders çalışmayı neredeyse hiç sevmiyor. Termometreyi sıcak sütün içine batırıp ateşim var diye herkesi kandırır. Ama ders çalışmak bir türlü aklına gelmez. Dans etmeyi de çok sever. Kuklacı gibi beni bile dans ettiriyor.
Efendim, halinize bakılırsa kızınızın size değil eşinize daha çok benzediğini söyleyebilirim. Aslında benim oğlum da öyle. Bana hiç benzemiyor. O yüzden çok tatlı ve masum. Tamamen annesine benziyor. Ve lütfen eşimi görünce beni yargılamayın. Benim eşim dağların sabahları gibi saf ve güzeldir. Efendim, gidip geçiş kartını alayım. Siz burada bekleyin.
Çok tatlısın.
Akshara çok merak etmiştir. Geç kaldım. Endişelenmiş olmalı.
Baba.
Alo? Alo? Hiçbir şey duyamıyorum. Alo?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.